Herkese selamlar. Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere domatesteki o kararmalar neden olur? Domateste kalsiyum eksikliği, domateste burun çürüklüğü ve e, domatesteki bu kararmalar, siyahlanmalar neden oluyor? Bir bonus video çekiyorum bugün sizlere. Şu anda bayramın arefe günündeyiz. E, burada babam hem e, domates ektirmiştik bu arkamızda. Domatesleri de gördüm kalsiyum eksikliğini. Sizlere bunu anlatacağız. Bonus video niye? E, çünkü şu anda çok fazla soru geldi. Herkes e, Resul Bey lütfen yardım edin diye mesaj atmaya başladı. Çok fazla yorum gelince bir imdat videosu şu anda sizlere çekiyorum. Neler yapacaksınız? Bu çok önemli. Şu anda e, sizlere kalsiyum eksikliği neden olur ve çözümü nedir? Bunları kısaca hemen anlatacağım. Daha sonrasında videoyu sonlandıracağız. Evet, şimdi sizlere önce bir e, burada domatesler var. Bu domatesler de üzerindeki bu e, hastalık belirtilerini bir gösterelim. Öncelikle e, bir besin eksikliğiyle başlıyor ve burunlarda çürüme, meyve çürüklüğü oluşuyor. Bu meyve çürümesi neden olur? Sizlere bunu anlatacağız. Aşamalarını göstereceğim. İlk başlangıç aşaması, bunu görür görmez sizlere birazdan bunun çözümünü de anlatacağım. Bu ilk baştaki aşamayı görür görmez ne yapacaksınız? Hemen uygulama yapmanız gerekiyor. Ama doğru uygulama doğru zamanda yapmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi doğal tarımda eğer zamanında e, uygulama yapmazsanız başarılı olamazsınız. Hatta bunu biz domateste mildiyo hastalığında sizlere burada şu anda gösteriyorum. Bu mildiyo hastalığında e, geç kalınmış bir uygulamaydı. Yine de bunu e, elimizde kalan domates meyvelerini kurtarmıştık. Ama dediğimiz gibi biz buna toprak hazırlık, hazırlığından itibaren başlıyoruz. Sebzelerdeki toz kükürt uygulamasını burada şu anda gösteriyorum. Mutlaka izleyin çünkü bu video çok önemli. Eğer e, hastalıklarla boğuşuyorsanız bu bilgiler çok önemli. Şimdi sizlere domatesteki bu burun çürüklüğü, kalsiyum eksikliği neden oluyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunu e, sizlere neden olduğunu ve e, çözümü neymiş? Bunların hepsini sizlere şimdi birazdan anlatacağız. Aşama aşama gideceğiz. İlk başta meyveleri sizlere bu domatesler üzerindeki meyveleri göstereceğim. Daha sonra meyveleri koparacağız. Bu meyveler üzerindeki aşama aşama, birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama ve e, beşinci aşamaya kadar gelen domatesleri sizlere göstereceğim ve daha sonrasında bunun nedenlerini anlatacağız ve çözümü anlatacağız. En sonunda e, sizler de bu videoda e, ki bilgilerle bahçenizdeki domateslere müdahale edebileceksiniz. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen bu domates çürüklüğü neymiş, kalsiyum eksikliği neymiş, bunun çözümü nedir, bunları sizlere anlatalım.
Değerli arkadaşlar, domateslerin e, bu halini göstereyim sizlere. Bakın babam bunu e, dediğim gibi tenekelerin içerisinde yetiştiriyor. Üzerinde bayağı bir domates var. Saksılarda siz de yetiştirebilirsiniz. Önemli olan uygun çeşidin belirlenmesi. Sizler de bu şekilde yaparsanız e, güzel verim alırsınız. Bakın ne güzel domatesler oluşmuş. İlerleyen zamanlarda Instagram hesabımızdan duyurular yapacağız ve çeşitler hakkında bilgi vereceğiz. Tohum paylaşımına açılacak olan çeşitleri hem tanıtacağız hem de sizlere e, bu tohumları hediye edeceğiz. Takipte kalın, bildirimleriniz açık olsun. E, sizler de bu fırsatı kaçırmayın. yetmiş kişiyi isim listesini almıştık. İkinci yetmiş kişiyi isim listesini alacağız. yüz kırk kişiye e, şu anda planladığımız yüz kırk kişiye e, tohumlarımızı hediye edeceğiz. Evet, şimdi bu domateslerin e, halini gördükten sonra bu domatesteki burun çürüklüğü neymiş, neyin nesiymiş, domatesler neden simsiyah oluyormuş, bunların hepsini sizlere anlatalım. Burun çürüklüğü belirtisi gösteren e, bu şu anda ekranlarda görmüş olduğunuz domates meyvelerini çıkardık. Şimdi sizlere bunun aşamalarını sırayla göstereceğim. Bu e, domatesin ilk aşaması. Buradaki hücre duvarları inceliyor. Burada görmüş olduğunuz kalsiyum eksikliği nedeniyle kabuk incelmesi oluşmuş ve içerideki hücre duvarları inceldiği için bu şekilde bir domates hastalık yapıyor ve ilerleyen aşamalarda bu şekilde kararma daha da ikinci aşamada bu hale geliyor. Daha sonra bu hale geliyor ve artık çürümeye başlıyor. Daha sonra e, mantar hastalıkları bu şekilde domatesi yenmez hale getiriyor ve simsiyah domatesler gözlemliyorsunuz. Şimdi bunun nedeni ne? Arkadaşlar bunun nedeni, e, birinci nedeni e, düzensiz sulama e, ve bol sulama yaptıktan sonra toprağın bir anda hızlı bir şekilde kuruması. Bunun nedeni kalsiyum eksikliği belirtilerinin en büyük nedenlerinden bir tanesi düzensiz sulama. Bu şekilde düzensiz sulama yaparsanız domateslerde kalsiyum eksikliği görülür. Ee, ikinci nedenden bahsediyorum. Düzensiz gübreleme. Düzensiz sulama birinci. İkincisi düzensiz gübreleme. Düzensiz gübreleme yani azot miktarı fazla olan e, gübreleri verirseniz domatese, e, domates e, çalı tipi ve e, daha hızlı büyüyor ve dengeli bir şekilde büyüyemediği için meyve oluşumu sağlıyor. Bu dengesiz oluşan meyveden de görmüş olduğunuz gibi Kalsiyum eksikliği ve burun çürüklüğü diyorlar buna. Burun çürüklüğü hastalığını görebiliyorsunuz. Eğer toprağınızı e, hayvan gübresiyle gübrelediyseniz, toprağınızdaki hayvan gübresindeki bulunan azot e, bu şekilde ilk meyvelerde. Azot biliyorsunuz ki uçuyor. E, siz sulama yaptıkça o azot miktarı düşecek ve ilk meyvelerde bu gözükecek. Daha sonraki meyvelerde görmeyeceksiniz. Dediğimiz gibi genelde ilk meyvelerde bu e, burun çürüklüğü hastalığı görülmekte. Şimdi e, domatesin ilk zamanlarda besin ihtiyacı ile meyve tutumundan sonraki besin ihtiyacı bir değil. Dengeli gübreleme yaparsanız bu domateste başarılı olamazsınız. Çünkü ilerleyen aşamalarda makro element gübreleri isteyen domates bitkisi meyve tutumundan sonra potasyum ve kalsiyuma fazla miktarda ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden siz dengeli gübreleme yaparsanız içerisinde fazla potasyum istediği için potasyum eksikliği gözükecek. Meyveleriniz düzgün oluşmayacaktır. Bu da buna bir etken olmakta. İlk zamandaki e, bitki besin makro ve mikro, hani biz bunları azot, fosfor, potasyum, makro besin elementleri demir, mangan, çinko, molibden, e, bunlar da mikro besin elementleri. Bunları dengeli bir şekilde bitkiye vermeniz gerekiyor. Biz bu yüzden diyoruz ki bitkisel menşeili, yani doğada olan dengeli gübreyi biz dengeli bir şekilde bitkiye aktarırsak başarı sağlarız. İnsan eliyle yapılan kimyasal gübrelerde bulunan bu e, denge bitkilere uyum sağlamayabilir. E, raporların analizi e, yapılması gerekiyor. Bu, bu bilgiler çok önemli. Bu e, bilgilere fazla girmiyorum ben esasen. Neden bir girmiyoruz? Çünkü bizim önce biz bir domates yetiştirmeyi öğrenelim. Daha sonra e, üzerindeki e, besin elementlerine detaylı bir şekilde giriş yaparız. E, bunu kalsiyum, dengeli bir kalsiyum verirseniz bitkilere e, pazar ömrünü artırırsınız. Daha güzel, daha kaliteli domatesler elde edersiniz. Bunu doğal yollarla kemik unuyla e, alabilirsiniz ve sönmemiş kireçte kalsiyum e, yüksek derecede ısılarda kalsine ediliyor. Yüksek derecede ısılarda işlemden geçilerek bitkinin alacağı kalsiyum oksit e, oluşumunu tamamladıktan sonra bitkilere veriliyor. Sönmemiş kirecin yapılan yüksek ısılarda işleminden sonra kalsiyum oksit oluşuyor ve kalsiyum oksiti bitkilere verebiliyorsunuz. Şimdi sizlere bu kalsiyumun e, birinci aşaması, ikinci aşaması, üçüncü aşaması, dördüncü aşaması ve beşinci son aşamasını şu anda gösteriyorum. E, artık bu domates bakın ezilmeye başlamış. E, içini açıp göstereceğim. Birazdan sizlere bunun nasıl olduğunu, içinde neler olduğunu ben de merak ediyorum. Ben bu tarz e, görülen hastalıklarda özellikle de mikroskop kullanarak e, inceliyorum bazı şeyler. İçinde ne var merak ediyorum ben bunlarda. E, temeline iniyoruz sorunun, daha sonrasında çözüme ulaşıyoruz. Videonun uzun olmaması için temel bilgileri verip geçeceğiz. Detaylı bilgileri dediğimiz gibi önce biz bir sebze yetiştirmesini öğrenelim. E, diğer ayrıntılı bilgileri daha sonra gireceğiz ve kendimizi daha iyi yerlere getirmek için bu bilgileri kullanacağız. Birçok kişi bize mesaj attı. Resul Bey, domateslerimiz simsiyah oldu. Bu e, uçları kararıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Acil bize yardım edebilir misiniz diye. Bu video acil ihtiyaçtan dolayı şu anda e, hazır örnekleri de varken bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bize gelen çok fazla talep, çok fazla soru var bu domatesin kararması üzerine. Bunun için sizlere bu konuyu anlatıyorum. Şimdi bunu, e, bu sorunu engellemek için ne yapmamız gerekiyor? Çok önemli e, bir konu. Bunu e, yaparken genelde kimyasal gübrelerin içerisinde kalsiyum içerikli, çinko içerikli, e, kükürt içerikli, bor içerikli e, gübreler olduğunu görmüşsünüzdür. Biz bunları kullanmıyoruz tabii ki. Doğal yöntemlerle bunu nasıl yapabiliriz? Bunu doğal yöntemlerle dediğimiz gibi e, topraktan bu aşamada eğer topraktan kalsiyum verirseniz bitkiniz yine pH dengesini kuramayacak. Havalar sıcak olacak. Bu yüzden e, sulama dengesini yine yakalayamayacaksınız ve topraktan verdiğiniz kalsiyum bir işe yaramayacak. Herkes kalsiyum verin, kalsiyum verin diyor ama bunu nasıl vermeniz gerektiğini sizlere söylemiyorlar. E, bütün büyük üreticiler de bu konuda bayağı bir zorluk çekiyorlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu yapraktan kalsiyum oksit gübresi alacaksınız. Bunu yapraktan püskürterek e, domateslerinize domatesin meyvelerini oluşturduğu dönemden itibaren kalsiyum takviyesi yaparak bunun önüne geçebilirsiniz ve potasyum ağırlıklı meyvelerin kalitesi, olgunlaşması, lezzetlenmesi ve şekerlenmesi, e, tatlı bir domates yemek istiyorsanız potasyum, vere, potasyum verebilirsiniz. E, bu şekilde daha güzel, daha kaliteli, daha gösterişli e, meyveler elde edebilirsiniz. Bugün söyleyeceklerimiz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Kendinize bakın. Ekolojik Kent Bahçesi'nde kalın. Hoşça kalın.